Küçük zihinleri şekillendirmek için kocaman bir yürek gerekir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum öğretmenim.
Siz dünyada eşi olmayan en güzel çiçeksiniz canım öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim iyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Siz bu dünyadaki eşi olmayan tek çiçeksiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyor. Ellerinizden öpüyorum.
Hayatıma yön veren, doğruları öğrenmemi sağlayan, her zaman bana destek olan biricik öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Benim bir tanecik öğretmenim. İyi ki varsın. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Beni cahillikten kurtaran, beni bir ömür boyu aydınlatan canım öğretmenim. Seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hayatta en büyük mucize küçükken iyi bir öğretmene rastlamak. İyi ki varsınız öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Mutluluk ve sağlıkla yaşayın.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizin bana verdiğiniz emekleri boşa çıkarmayacağım.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Demet öğretmenim, bize öğrettikleriniz ve öğretecekleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmen demek hayat demektir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Merhaba öğretmenim. İlk öncelikle Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sonrasında seninle üç dönem geçirdiğimi kendimi çok şanslı hissediyorum. Bana öğrettiğin her şey için teşekkürler.
Benim bilgi kaynağım biricik öğretmenim.
Öğretmenim, emekleriniz ödenemez. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, bana yol gösterdiğiniz için size teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim sizsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Dediler ki en güzeli okumak, masum kalbin en güzelini buldu. Daha derinde sensin. Demet öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Seni görünce yüzümde güller açıyor. Mutluluktan havalara uçuyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun canım öğretmenim.
Canım öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.